Tabii ki insan şu var yani, ülke olarak kendi içimizde üretmeyi ne kadar kesersek o kadar dışarıda yöneliriz yani. Bunu biz biraz fazla yaptık sanki. Hatta bu Çin'den gelen soya fasulyesinden tut da o gübredeki GDO'lu gübreleri ne yani hala da ekmeği nasıl yediğimizi bilmiyoruz. O kadar güzel yerlerimiz var ki fakat niye böyle bu kadar dışarı yöneldik onda hükümete sormak lazım. Sanki böyle yani biraz bir art niyet varmış gibi geliyor bana. Biraz bir parmaktan bal çalınıyor ağza ama ondan sonra bir alıp beş alıyorsun yani. Bir verip beş alıyorsun yani. Hayvancılık olsun, tarım olsun. Bunlar bizde eskiden böyle bir şey. Bugün karkas denen eti bile zor bulup yapıyoruz artık yani. Hep dışarıdan geliyor. Yok Uruguay'dan, oradan buradan ne gerek var?
Şimdi bunun sebebi şu. Burada imal ettiğimiz zaman maliyet çok yüksek oluyor. Şimdi maliyet çok yüksek oluyor. Dışarıdan aldığımız buğday daha ekonomik oluyor. Yani şöyle düşünün. Bugün örnek vereceğim. Almış olduğunuz bir pantolon.
Tayyip Erdoğan dik dur eğilme, Bayburtlular seninle. Allahu Ekber. Tayyip Erdoğan dik dur eğilme, Bayburtlular seninle.
Yani bugün bütün dünyada ekonomik sıkıntı var. Yani ithal ediliyor, bu buğday alınır veyahut da işte domates fidesi alınır. Bunların hepsi normaldir.
Neden ithal ediyorsun? Sen köylüye gübreyi vermezsen, ilacı vermezsen, köylüye mazotu 15 liraya, yata yata 4 liraya mazot satıyorsun, yata köylünün mazotu, traktörün mazotu 14 lira kardeşim. Gübre almış başını 200 liralık gübre olmuş 2000 lira. Mazot öyle, gübre öyle, elektrik öyle, su öyle. Köylü nasıl üretmeden nasıl yapacaksın? Ha, üretmeden tüketmek var mı? Sen yarın öbür gün paranla dışarıdan buğday bulamayacaksın. Buğday. Bak köylü buğday ekmiyor. Niye eksin? Para etmiyor.
Çünkü şimdiye kadar tarım desteklenmedi. Mazot, en pahalı mazot bizim Türkiye'de çiftçiye veriliyor. Avrupa'dan mazot çiftçiye bedava veriliyor ki domatesi, biber üretsin. Üretim ucuz olsun, nakliye ucuz olsun, İstanbul'a şuraya buraya dağıtılsın. Ama pahalı verilerek bu şekilde çiftçinin o güzelim arazilerin hepsi boş bırakılıyor, ekilmiyor ve halkımız da her şeyi pahalı yemek zorunda kalıyor. Sonuçta ne oluyor? Siyasetçiler bu durumun sebebi o ama herhangi bir çözümleri de yok. Çünkü onların işleri güçleri sabah akşam kendi ceplerinin peşinde. Ülkenin menfaati peşinde değil. Kendilerini düşünüyorlar, yandaşlarını düşünüyorlar. Bu ülkede halkı düşünen kimse yok.
Halkı düşünen insan olsa o kadar makam arabası, milyonlar, dünya kadar Mercedes, BMW. Bunlar sivil hayatında Mercedes, BMW'ye binmiş arabalar mıydı? İşte nedir o? En pahalı arabalara biniyorlar. Hayatında ona binebilecek kapasitede insanlar mı? Değil. Siyasetten vurgun yaparak, ceplerini doldurarak istediği gibi keyifli hayat sürüyorlar. Halk da böyle işte sefil bir durumda. Avrupa'da bir kişinin, bugün beğenmediğimiz Yunanistan'da bile hemşireler 1500 euro alıyor arkadaş. 1700-1800 euro alıyor. Asgari ücret 800 euro, hemşire 1800 euro. 1800 euroyu çarpar mısın 15'ler? Ne yapıyor? Adam neredeyse hesapla 20 bin lira üstüne maaş alıyor. Sen burada 3 bin lira 5 bin lira maaş almışsın ama etin fiyatı Yunanistan'dan daha pahalı. Almanya'da bu insanlar rahat, keyifli yaşarken bizim halkımız parası olan da huzursuz, parası olmayan da huzursuz. Çünkü niye? Sokakta bir sürü insan görüyorsun. Üstü başı perişan. Adamın eve ekmek götürecek. Bu ülkede huzur olur mu?
Çünkü şöyle söyleyeyim. Şu anda ülkenin başındaki adam şey yaptı mesela, başka yerlere yatırım yaptı. Başka ülkelere para transfer etti. Bu yüzden emekçiye, çiftçilere gerektiği kadar önem sağlanamadı aslında. Yani burada tohum desek tohum da alamıyorlar belki de. Gerekli maaşı da veremediler. Bu yüzden artık bıktı insanlar yani. Yaşlılar da bıktı, üreticiler de bıktı. Bu yüzden artık üretmek istemiyorlar. Zorda kaldı ülkede tabii, zorunda yani buğday almak. Ülkeden dışarıdan alıyorlar yani. Bu da kötü etkileyecek bizi.
Yani şöyle, çiftçi önceki zamana göre daha böyle artık göz önünde bulunmuyor. Yani önceden çiftçinin de bir değeri vardı. Şu an yok.
Valla neden olacak? O çiftçiye destek vermezsen, mazota zam yaparsan yani yurt dışına muhtaç olursun yani. Yani odur. Ona bakarsan limandaki o ihale yapılmadan albayraklar var. İhale yapılmadan bütün limanları aldı götürdü. Yani bu millete ne versen valla haktır. Başına taş da vursan haktır.
Tarımcılık bitti bu hayatta. Bir. Ben çılgın projenin olduğu yerde tarlamız var bizim. Dededen kalma, büyük dededen kalma. Oralar bile artık ekilmiyor. Kuraklaştı. Mısır tarlaları bomboş. Buğday ekilmiyor. Bıktık artık. Herkes buraya kaçmaya çalışıyor.
Çiftçinin şeyi yok ki, gücü yok ki. Çiftçilik niye unutulsun? Biz de çiftçiydik zamanında. Her şeyi kendimiz üretiyorduk. Ama şimdi her şey yurt dışından geldiği için çiftçiye burada imkan tanınmıyor. Çiftçi çiftçiliğini yapamıyor. Yani her şey de ortada yani. Sormanıza hiç gerek yok. Herkes de bunu biliyor yani.
Yapılan zamlardan bu duruma geldik. Ekmeğe zam geliyor. Ondan sonra her şey zam yapılırsa Türkiye'nin hali ne olacak? En son savaşa gidecek. Suriye'yi geçtik yani. Suriye daha iyi oldu bizim. Türkiye battı yani.
Türkiye'yi batırdılar yani. Battı yani. Bir minibüs parası 5 lira olmuş. Bir paket sigara 22 lira olmuş. Ne olacak bu milletin hali? Halk
Ekmek mecburiyetten mi yoksa?
Gerçekten millet ekmek alamıyor. Halk ekmek kuyruğunda binlerce 100 kişi halk ekmek kuyruğunda sıraya geçiyor. Çünkü millet artık ekmek alamıyor.
Türkiye'de tarım yatırımı olmadığı için tek belirtisi budur. Yani kimse şu yatırım, biz tarıma yapıyoruz, biz şöyle yapıyoruz. Ben görmedim. Ben kendim de çiftçilik yapmış bir insanım. Ben kanatlı hayvanlar çiftliğim vardı Malatya'da. Çalmadığım kapı bırakmadım. Fırat Kalkınma Ajansı'ndan tut, devletin diğer birimlerin olarak hepsine dahil baktığın zaman hiçbir yerde bir destek almadım. Tamamen kendi kulvarındaki insanlara yardımlar yapılıyordu ama bize yapılmadı ve çiftliğimi kapattım. 1 milyon zararla kapattım. Yani tarıma yatırım yok. Mecburen dışarı almak zorunda.